Şaşmaz bir gerçektir şu. Eğer ki birileri çok kazanıyorsa, daha kalabalık olan ötekilerin kaybetmesi elzemdir. Çok çalış ki senin de olsun mottosu kocaman bir yalan ekonomisinden başka bir şey değildir. Çalışma eylemi gerçekte zenginlik için değil, daha genç ve işe yarar, beden ve zihin için gerekli bir uğraş edinmek demektir. Şimdi kendinize şu soruyu sorun. Ben çalışırken yaşlanıyor muyum yoksa kendimi daha mı dinç hissediyorum? Eğer vereceğiniz cevap ilki ise muhtemelen zorunlu kölelikten başka bir işiniz olmamıştır. İyi ama geçinmek için para kazanmam şart. Başka nasıl yaşanır ki diye karşı çıkabilirsiniz bu görüşüme. Lakin hiç kimsenin sağ çıkamayacağı şu hayatta başından itibaren yaşlanmak hiç mi zoruna gitmiyor azizim? Sana bırakılan 3-5 saat molayı arzu ettiğin şekilde, ki gerçekte o boş vaktini de yine onların yönlendirdiği, satın almanı, ilgilenmeni, izlemeni istedikleri şeylere harcıyor olman, senin koşullandırılmış bir özgür iradeye sahip olduğun anlamına gelmez mi? İşin en tuhaf tarafı da nedir biliyor musun? Birilerinin zengin olması senin onlara kazandırdığın parayla ilgili değildir. Onlar asıl senin kaybettiğin zamanın peşindedir. Kendine kendi istediği şekilde zaman ayırabilen kişi sistemin ve ürettiği kokuşmuş düzenin dışına çıkarak başka bir toplumsal statüye kavuşur. Orada manipülatif dezenformasyon yoktur. Orada determinist sabit bakış açıları yoktur. Orada asparagas içeren ve galeyana getiren korku kültürü yoktur. Orada mecburi bir bağımlılık, hiyerarşik bir baskı şurası yoktur. Bu söylediklerim olmayan bir ülkenin ütopik bir resmini çizmek gibi gelebilir sana. Fakat öyle bir yerin varlığını tüm kalbimle biliyorum. Orhan Veli'den mülhem, lakin bunu gerektiği gibi anlatamıyorum. Sağlıcakla kalın.